Merhaba, ben Enes. Bugün Realme'nin çakıl taşı tasarımlı oyun modlu bir tam kablosuz kulaklığın incelemesiyle beraberiz. Direkt benzer fiyata satılan modellerle ses kalitesinden karşılaştırarak incelemeye başlayalım. Ürünün beğendiğim tarafları olduğu gibi beğenmediğim noktaları da bulunuyor. Satın alma linkini açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Öncelikle Buds Q modeli son ses seviyesi olarak oldukça yüksek olduğunu söyleyebilirim. Yani yüksek ses beklentiniz varsa eğer bu model ihtiyacınızı karşılar. Yine bu kulaklıkta on milimetrelik driverlar kullanılmış. Kulak içerisine de güzel bir şekilde girdiği için bas performansı olarak çoğu modelden daha iyi. Orta sesler yani mid seslerde biraz geride kalıyor kulaklık. Yine tizleri ve vokalleri de basların altında kalmadan net bir şekilde verebiliyor bize kulaklık. Yine oyun modu bulunan Hailo'nun T on beş modeliyle bir karşılaştırdığım zaman ergonomik olarak daha iyi durduğunu söyleyebilirim kulakta Buds Q modelinin. T on beş modeline göre bas performansı olarak önde, son ses seviyeleri oldukça benzer. Tiz ve genel ses kalitesi olarak T on beşten bir tık daha iyi olduğunu söyleyebilirim Buds Q modelinin. Yine Haylou G T bir, Redmi AirDots veya Q C'nin T beş modeline de kıyasladığımız zaman ses kalitesi olarak bir tık daha iyi olduğunu söyleyebilirim Buds Q modelinin. Yine oyun modu bulunan Q C'nin T dört modeliyle de bir karşılaştırdığım zaman son ses seviyeleri oldukça benzer. Ancak müzik dinlerken biraz dikkat ettiğiniz zaman bu sesteki netlik ve çözünürlük olarak T dörtten biraz daha iyi Buds Q modeli. Yani aralarında yaklaşık olarak yetmiş beş T L'lik bir fiyat farkı bulunuyor. Fiyat farkıyla ses kalitesini oranladığım zaman bu ses kalitesi farkının da tam olarak bu kadar olduğunu söyleyebilirim. Yani bütçe uygunsa T dört modeli yerine Buds Q modeli tercih etmeniz daha doğru olacaktır. Yine yurt dışında benzer fiyata satılan Edifier'ın X üç modeliyle de bir karşılaştırdığım zaman son ses seviyesi olarak az daha yüksek Buds Q modeli, bas performansı olarak da az farkla X üçten daha iyi. Ancak sesteki berraklık, detay ayrımı ve genel kaliteye bakıldığında X üçün biraz daha gerisinde kalıyor. X üç modeli Qualcomm'un otuz yirmi çipini kullandığı için Tronsmart, Spunky dahil bütün otuz yirmi çipini kullanan kulaklıklar genel ses çözünürlüğü ve kalitesi olarak Buds Q modelinden bir tık daha iyiler. TaoTronics markasının elli üç Pro modeliyle karşılaştırdığım zaman son ses seviyesi olarak çok çok az farkla Buds Q modelinin daha önde olduğunu söyleyebilirim. Tiz ve vokal sesler konusunda Buds Q modeli biraz daha öne çıkıyor. Bas performansı olarak da elli üç Pro modeli biraz daha önde. Aralarındaki farkı hissetmek epey zor bu iki model arasında. Genel ses kalitesi olarak çok az farkla elli üç Pro'nun biraz daha önde olduğunu söyleyebilirim. Yine bas performansıyla öne çıkan One More'un OmThing Air Free modeliyle de bir karşılaştırdığım zaman aslında bas performansları oldukça benzer. Ancak burada Buds Q modelinin tizleri ve vokalleri biraz daha önden sunmasından dolayı Air Free modelinin bas performansı olarak biraz daha iyi olduğunu hissediyorsunuz. Genel ses kaliteleri oldukça benzer. Metal, rock tarzı vokallerin ve tizlerin biraz daha önde olduğu parçalar dinliyorsanız Buds Q modeli daha iyi tercih olabilir. Yine daha çok pop, rap veya bas ağırlıklı parçalar içinde One More'un Air Free modeli daha iyi bir tercih olur sizin için.
Genel olarak Buds Q modeli ses performansı olarak giriş seviyesinde satılan tüm modellerden daha iyi bir müzik deneyimi sunuyor. Ancak burada Qualcomm otuz yirmi çipini kullanan kulaklıklara geldiğimizde ses berraklığı, detay ayrımı olarak onlardan bir tık daha geride kalıyor. Ancak aralarındaki bu fark da çok yüksek bir fark değil. Her zaman dediğim gibi her kulaklığı kendi fiyatına göre yorumlamak gerekiyor ve Buds Q modeli bence fiyatına göre başarılı bir ses deneyimi sunuyor bize. Gönül ister ki elimdeki kırk kulaklık ile hepsini tek tek karşılaştıralım ancak videonun süresi epey uzayacak. Benim bu karşılaştırmaları yaparkenki amacım ihtiyacınıza uygun ürünü bulmanıza yardımcı olmak. Elinizde bu modeller olmadığı sürece Buds Q modelini alsanız yüksek ses seviyesi ve ortalamanın üzerindeki bas performansı ile verdiğiniz paraya göre tatmin edici seviyede bir müzik deneyimi yaşayacağınıza inanıyorum. Ki burada Buds Q modelinin en güçlü olduğu taraflardan birisi de oyun modu bulunması. Oyun modu olup ses kalitesi olarak da bir tık iyi bir kulaklık arıyorsanız eğer Buds Q modeli sizin için doğru bir tercih olabilir.
Merhaba arkadaşlar, şu an sesimi Realme Buds Q'nun mikrofonlarından duyuyorsunuz. Siyah bere düşmez yere diyoruz. Evet, hafif araç trafiği olan bir yol kenarında Buds Q modeliyle bir telefon görüşmesi yaptığınız zaman sesiniz karşı tarafa bu şekilde gidecek. Şu anda canlı bir telefon görüşmesi yaptım. Sesimin fena gelmediğini söylediler. Yani net bir şekilde anlaşıldım. Ancak kulaklıktan konuştuğumu da anladılar. Siz mikrofon performansını nasıl buldunuz Buds Q modelinin? Biraz düştük. Şimdi isterseniz eve doğru geçiş yapalım. Şu an sesimi kapalı ve sessiz bir odada Buds Q'nun mikrofonlarından duyuyorsunuz. Bir görüşme yaptığınız zaman sesiniz karşı tarafa bu şekilde gidecek. Şimdi burada duyduğunuz kafe gürültüsünü açıyorum bu Bluetooth hoparlörden. Evet. Şu an bu yönden bana doğru yoğun bir kafenin dip gürültüsü geliyor. Bu kulaklıktaki gürültü engelleme teknolojisiyle alakalı net bir bilgi verilmemiş. Gürültülü kafe ortamında bir görüşme yaptığınız zaman sesiniz karşı tarafa bu şekilde gidecek. Eğer ki video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımda kaçırmamak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın lütfen.
Evet, mikrofon performansını dinlediniz. Bir AirPods modeli kadar olmasa da bence küçük yapıda olmasına rağmen gayet başarılı bir mikrofon performansı sunuyor. Yani çok gürültülü olmayan ortamlarda rahat bir şekilde telefon görüşmelerinizi yapabilir. Günlük kullanımda işinizi görecek seviyede bir deneyim elde edebilirsiniz görüşme performansı olarak. Kutu tasarım olarak çakıl taşından esinlenilmiş ve bir hikayesinin olduğu da söyleniyor. Ancak bence burada hikayesinden daha önemli nokta önüne bir gösterge koysalarmış daha güzel olabilirmiş. Ya tamam, bir ürünün hikayesinin olması önemli bir nokta ancak kullanışlı olması bence daha önemli. Bu şekilde bu kısımda hafif bir elinize gelebiliyor bu kısım. Yani bu kısım bu şekilde pürüzsüz değil. Yani kutu konusunda epey özendiklerini söylemişler. Ancak bir miktarda bunun negatif özelliği olarak elinizden çok kolay bir şekilde kayabiliyor. Yani bir kere elimden kaydı ve yere düştü. Bu şekilde gördüğünüz gibi arkaları da komple ovalleştirilmiş. Yine kulaklıklarda aynı şekilde kenarları ovalleştirilmiş ve elde Tutma açısından kulaklıklar daha kolay kayabiliyor elde. Kutunun arka bölümüne baktığımızda micro U S B şeklinde bir şarj girişini görüyorsunuz. Keşke burada bir Type-C giriş olsaydı. Yine şurada bir nokta şeklinde bir L E D ışık bulunuyor. Kutuyu şarj ederken kırmızı yanıyor. Dolduğu zaman yeşile dönüyor. Ekstra kutunun şarjını öğrenebildiğimiz herhangi bir gösterge bulunmuyor. Kapakta herhangi bir sensör bulunmuyor. Kapağı kaldırdığımız zaman kulaklıklar açılmıyorlar. Yerinden kaldırmamız gerekiyor. Kulaklıklar kutu içerisinde gördüğünüz gibi bir miktar oynama yapabiliyor. Ancak bu oynama bu Redmi AirDots modelinde olduğu gibi kendi kendine açılma gibi kötü sonuçlara doğurmuyor. Yani yerinden kaldırmadığınız sürece kulaklıklar açılmıyor. Kutu büyüklüğü olarak oldukça küçük olduğunu söyleyebilirim. Şöyle Redmi AirDots modeliyle neredeyse aynı. Şurada da Q C N'nin T dört modeli bulunuyor. Kenarları biraz daha ovalleştirilmiş Redmi AirDots modeline göre. Burada eleştireceğim bir nokta olarak kulaklıkları kutusuna koyduğumuz zaman herhangi bir şekilde ışık yanmıyor. En azından bir şarj olduklarına dair ışık olsa güzel olabilirdi. Çoğu modelde olan bir durum bu. Kulaklıkların kendilerine baktığımızda şu R olan kısımların içlerinde dokunmatik alanlar bulunuyor. Yine tam olarak R'nin altında birer adet olmak üzere iki kulaklıkta mikrofon bulunuyor. İç bölüm kulağın içerisine göre yapılmış. Kulakta güzel bir şekilde durduğunu söyleyebilirim kulaklıkların. Yine bu dokunmatik kısımlara da çok sert vurmanıza gerek yok. Ancak tam olarak doğru yere dokunmazsanız eğer dokunmatik konusunda bu alanlar küçük olduğu için biraz alışmanız gerekebilir. Gördüğünüz gibi çok hafif dokunduğum zaman da direkt algılıyor. Ancak tam olarak doğru yere dokunmanız gerekiyor. Kutu içerisinden üç ayrı silikon boyu çıkıyor. Doğru silikon boyunu kullanmanız oldukça önemli. Şu şekilde sarı her yerinde kullanılmış kulaklığın. Güzel de bir hava katmış açıkçası. Bu kulaklıkta ilk bağlantı konusu biraz farklı diğer kulaklıklara göre. Bu şekilde kapağı kaldırıyoruz. beş saniye boyunca iki kulaklığa birden basılı tutuyoruz. Kulaklıkları yerinden kaldırmadan. Ve burada gördüğünüz gibi kulaklık eşleşme moduna geçiyor ve kulaklığımızı bağlıyoruz. Bu işlemi ilk kurulumda yapıyoruz. Sonraki zamanlarda kulaklığı yerine kaldırdığımız zaman otomatikman telefonla eşleşiyor ve şurada gördüğünüz gibi yanında herhangi bir şekilde sağ ve sol yazmadığı için iki kulaklığı da ayrı ayrı olarak kullanabiliyoruz. Kulaklığın bir teknik özelliklerine baktığımızda bu kulaklıkta R bir Q çipi kullanılmış. Bluetooth beş sıfır destekliyor. Ses kodu olarak S B C ve A A C bulunuyor. Kulaklıklarda kırk miliamper, kutuda ise dört yüz miliamperlik bir kapasite bulunuyor. Fabrika verilerinde yüzde elli ses seviyesinde müzik dinlediğimiz zaman dört buçuk saat boyunca müzik dinlenebildiği yazmış. Ben kulaklıkları son ses seviyesine alarak yaptığım testte üç saat kırk beş dakika boyunca iki kulaklık birden aynı anda müzik çalabildi. Tam olarak beş dakika sonra da iki kulaklığın birden şarjı bitti. Yani son ses seviyesinin de oldukça yüksek olduğu düşünüldüğünde ses seviyesini biraz kısık denediğiniz zaman rahat bir şekilde bu süreyi elde edebilirsiniz. Kutuyla birlikte de yirmi saat boyunca kullanım imkanı sunması bence oldukça güzel bir durum. Kulaklıkta I P X dört sertifikası bulunuyor. Yağmur sıçramalarına karşı ve tere karşı bu kulaklık dayanıklı. İngilizce'de tam kablosuz kulaklıklar tomurcuk olarak geçiyor. Bu kulaklıkta bu ismin hakkını veriyor diyebilirim. Kulakta oldukça kibar duruyor. Bu şekilde herhangi bir şekilde dışarıya çıkıntı oluşturmuyor. Bu zamana kadar dışarıya çok fazla çıkıntı oluşturmayan kulaklıklar arasında ilk üçe girer diyebilirim. Spunky'nin Beats modeli vardı bu şekilde. Kulaklığı tam olarak şu R kısmından kontrol edebiliyoruz ve ufak dokunmalarımızı algılıyor. Ancak bu R kısmı biraz ufak alanda olduğu için biraz alışmanız gerekebilir. Yani elinizi biraz şöyle ön taraftan götürerek dokunursanız daha kolay alışabilirsiniz. Bu alanın küçük olmasının bir avantajı olarak da kulaklığı kulağınızdan çıkartırken bu şekilde kavradığınız zaman yanlış basmanın önüne biraz daha geçebiliyorsunuz. Kulaklığın tam olarak şu kısmı kulağın içerisinde güzel bir şekilde girdiği için yalıtım olarak kulaklık gayet başarılı. Yani çevre sesleri büyük oranda kesiyor kulaklık. Ancak kulaklığın son ses seviyesi epey yüksek olduğu için yüksek sesle müzik dinlediğiniz zaman bir miktar dışarıdan duyulabilir. Kulaklığın kontrollerini uygulaması üzerinden bu şekilde istediğimiz gibi özelleştirebiliyoruz. Bazı kulaklıklarda bulunan müzik durduğu zaman üç beş saniye tıs diye bir ses gelme sorunu bu kulaklıkta yok. Yani dip ses bulunmuyor. Bağlantı olarak da herhangi bir şekilde sesin gidip gelmesi gibi bir sorunla karşılaşmadım bu kulaklıkla.
Ben de takıyorum. yedi yıldır K P S S'ye hazırlanıyorum ben. Bunlar hep fedakarlık. Bak otuz sekiz yıldır aynı bedenin içinde, aynı vücutta yaşıyorum. Bunları görün ama.
Evet, işin en önemli noktası olan oyun kısmına geldiğimizde ise bu kulaklıktaki oyun modunu açabilmeniz için iki kulaklığa da aynı anda dokunmanız gerekiyor. Yine uygulaması üzerinden açıp kapatabilirsiniz Android bir telefon kullanıyorsanız eğer. Oyun modu performansı olarak da T dört modeli, T beş modeli veya Hailo'nun T on beş modeli gibi oyun modu bulunan kulaklıklarla benzer bir performans sergiliyor. Bu tam kablosuz kulaklıklarda yüzde yüz bir gecikme engelleme özelliği bulunmuyor. Yani oyun modu olsa dahi mutlaka milim saniye bazında bir gecikme oluyor. Burada Buds Q modelindeki oyun modu gayet başarılı bir şekilde çalışıyor ve minimum gecikme ile oyunlarınızı oynayabiliyorsunuz. Yine video izlerken de herhangi bir şekilde dudak ile görüntü arasında bir kayma söz konusu değil. Bu arada oyun modunu açtığınız zaman buradaki gibi bir araba sesi geliyor ilginç bir şekilde. Oyun modunu kapattığınız zaman da buradaki gibi bir ses geliyor. Kulaklığın bir uygulaması da bulunuyor ancak maalesef iPhone telefonlarda uygulama kulaklığı tanımıyor. Sadece Android telefonlarda kullanabiliyorsunuz. Uygulamayı kullanabilmeniz için bir üyelik almanız gerekiyor. Kulaklık telefon ile bağlıyken uygulamayı açıyorsunuz ve artı butonuna bastığınız zaman direkt kulaklık burada çıkıyor. Buradan kulaklıkların şarjlarını görebiliyoruz. Ancak kutunun şarjını göremiyoruz. Burada keşke kutunun şarjında ne kadar kaldığını görseydik. Burada gördüğünüz gibi tuşları özelleştirebiliyoruz. Bir de oyun modunu buradan elle açıp kapatabiliyoruz. Yine kulaklık üzerinden de açıp kapatabiliyoruz. Ancak burada oyun modunu açabilmeniz için iki kulaklığa da aynı anda basılı tutmanız gerekiyor. Şu kısımdaki. Yani kulaklıkların eğer bir tanesi kulağınızda takılıysa oyun modunu açıp kapatamıyorsunuz. Mutlaka ikisinin aynı anda takılı olması gerekiyor.
iki basma, üç basma ve basılı tutma olarak bunları özelleştirebiliyorsunuz. Yine burada ses arttırıp azaltma özelliği konmamış. Keşke o özellik de konsaymış. Kulaklığın kontrollerini bu şekilde Android bir telefonda özelleştirip kulaklığı iPhone bir telefonda kullandığınız zaman bu özelleştirmeleri kulaklık hafızasında tutuyor. Bu da güzel bir detay. Uygulama gördüğünüz gibi bu kadar. Sadece bu ekran var. Ekstra bir equalizer ayarı veya farklı bir ayarını yapamıyorsunuz. Sadece kulaklığın kontrollerini özelleştirebiliyorsunuz. Evet, fiyat ve sonuç kısmına geldiğimizde micro U S B yerine bir Type-C girişi olsaymış daha hoş olabilirmiş. Yine kutusunda bir gösterge olmasını beklerdim açıkçası kulaklığın. Yine son bir nokta olarak da iOS cihazlarda, yani iPhone'da bu kulaklığın uygulaması kullanılmıyor. O da bir eksi olarak söyleyebilirim. Artılarına geldiğimizde ise ortalamanın bir tık üzerinde bir ses performansı, son ses seviyesinin ve bas performansı olarak da yine fiyatına göre oldukça tatmin edici seviyede bir deneyim yaşayabiliyoruz Buds Q modeliyle. Yine oyun modunun bulunması da bu kulaklığın en büyük artılarından birisi. Özellikle hem kutusu hem de kendisi küçük yapıda bir kulaklık bakıyorsanız eğer Realme'nin Buds Q modelini değerlendirebilirsiniz. Kulaklığın satın alma linki açıklamalar kısmında mevcut. Yine aklınıza takılan sorular olursa elimden geldiği kadar tüm sorulara yorumlar kısmında cevap veriyorum. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.